İsmail Kartal'ı bir kez daha o zaman verelim. Hocayı tekrar bağlayalım. İsmail Hoca'nın genişletilmiş bu görüntüleri bir kez daha ekrana gelsin.
Evet hocam, geçmiş olsun. Şoförün durumu nasıl şu anda hocam? Siz hemen arkasında oturuyordunuz.
Ya ben kafama yedim. Bir sesler duyduk. İşte cam dağıldı. Burada bakın şu izlere bakın.
Evet, görüyorsun. Hocam peki taş mı silah mı hocam?
Burada bunlara bakın. Vallahi bilmiyoruz yani böyle bir çok ses çıktı yani. Bir ses, çok anormal bir ses geldi. Bilmiyoruz ne olduğunu yani. Bakın şoför komaya girdi.
Evet, şoför komaya girdi.
Baksana halime.
Evet. Evet.
Silah. Silah.
Silahla ateş edilmiş. Mehmet.
Bu silah.
Evet, silah.
Bu mermi izi. Bunlar mermi izi. Şoför. Bir şey var mı?
Evet, Ahmet Çakar.
Zaten silah. Zaten silah, tamam.
Doğru.
Velev ki silah değil. Şoförün halini gördün.
Ya meşru kılınır mı ya? Meşru gösterilir mi ya?
Hayır. Artık sapan da biliyorsun silah yani.
Evet.
O ayrı bir şey.
Aynen öyle.
Şimdi orada şoförün halini gördün. Şoför otobüsün kontrolünü kaybetseydi. O otobüs, ben orayı biliyorum, orada viyadükten. Oradan aşağı düşse ne olacak abi? Ve de viyadük seçilmiş Ertemciğim.
Doğru.
Bak, viyadük seçilmiş.
Aynen öyle.
İnan diyorum, bu tamamıyla bir caniliktir. Bunun affı söz konusu değil. Bunun çok ağır cezası olmalı. Bütün Türkiye'de ne kadar futbol kulübü varsa hepsi bunun üstüne gitmeli. Sert açıklamalar yapılmalı. Bunun başka türlü hiçbir izahı yok.
Sinan abi, ben bu olayın futbolda da çok ilgili olmadığını düşünüyorum. Ülkemizi karıştırmaya çalışan belli cenahlar var, belli gruplar var.
Bilemem.
Ülkemiz Trabzon'la Fenerbahçe arasını bozmaya çalışan bu saldırıyı Trabzon'a mal etmemek lazım. Bu saldırıyı Trabzon şehrine mal etmemek lazım.
Herhalde canım.
Rize şehrine mal etmemek lazım. Provokatörlere dikkat etmek lazım. Ne olursunuz elimizi vicdanımıza koyalım.
Burada pusu var Ertemciğim. Ertem.
Burada bir pusu oldu. Burada bu kurşun sadece veya taş neyse bu taş, bu kurşun, bu sadece Fenerbahçe değil, Türkiye'ye karşı atılan bir kurşundur, bir taştır.
Pusu.